Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde biraz bir değişikliğe gidilmiş. Bolat 5520 motorlu testere kutu açılımı yapıyoruz. İçinden ilk çıkan motor kısmı. Buna kurulum yapıp sahibine gönderim yapacağız uygun zamanda. Hayırlısı inşallah. Şimdi bunun palayı falan takacağız. Tako test yapacağız. Zincir yağlama yapıyor mu onu kontrol edeceğiz. Ondan sonra tako testte motorun rolantik devrini, yüksek devirdeki devrini ölçeceğiz. Herhangi bir sıkıntı var mı bakacağız. Evet, şimdi önce paladan, neyse paladan önce şöyle bir dişlisine şey yapalım. Dişliyi takalım. Çantasının içinde ne çıktı çantasından? Yeni gaz ayar tornavidası çok değiştirmişler. Maddenin Türkiye üzerine yazmışlar. Türkiye'de üretiliyordur, umarım öyledir. Bu anahtarı da daha büyümüş, daha kalın olmuş. Bu sefer daha güzel olmuş yani. Daha önce küçüktü. Bu şeyler daha inceydi. Biraz bir nebze kalınlaştırmış. Bu da güzel bir şey. Bunlar da cıvata gevşemesi olmasın diye tüm bu motorlara, yani sadece Mahmud'a böyle sabitleyici uyguluyoruz. Çünkü bunları hayatta görüyoruz, gevşediklerini palaya vurabiliyorlar. Paranın arasında kalabiliyorlar ya da evet, incelememize göre fark ettiyseniz seri numarası artık etiketli değil de şeyli yapmışlar seri numarayı. Gördüğünüz gibi seri numarayı böyle lazerle bir şeyle yazmışlar. Bolat 55 numarası, bir de seri numarasını yazıyor. 5520 ve de seri numarası yazıyor. Evet, işi hallettik. Şimdi palasını takacağız. Bir de zincirini takacağız. İşte zincir kutusu bu şekilde. Bazen başkalarına Evet, palayı da şimdi taktık. Yan kapağını da takalım. Bunu takarken belki fren atabilir. Fren atmaması için geri çekersiniz önce. Yoksa fren çekili yine takmaya çalışırsanız kapak yerine oturmaz. Bazen söküldükten sonra freni açıyorlar, freni böyle takması zor oluyor. Sorularda ise bunun kapağı takılmıyor diyorlar. Daha değişik bir motorlarda ise bu daha çok kafa karıştırıyor. Palasız takıp freni geri açmanız gerekebiliyor. Evet, devam edelim. Tamam, zinciri de sıktık. Şimdi saplamaları sıkalım, pala saplamalarını. Zincirin buradaki dişe oturup oturmadığında kontrol edin. Tersi yönüne dikkat edin. Yani alttan kesik yerleri motora bakacak şekilde takarsınız. Benzini ayarla benzini. Bunun içinde başka pala kapağı var. Pala kapağı. Kullanma kılavuzu ne de yağ, yakıt şeyi var. Biz bunlara selantra yağı kullanıyoruz. Selantra yağı. 5 litreye karıştırdığımız ölçekli selantra yağı, yağlı benzini dolduralım. Öbürünü ver. Şimdi zincir yağını full koyacağız. Çünkü motor hiç çalışmamış. Full koyduğunuzda bir de kapağı hızlı kapattığınızda depo içine basınç uyguluyor. Basınç uyguladıktan sonra havayı kolayca alabiliyor.
Al. Doğaya zarar vermeyen, doğayı, çevreyi kirletmeyen serentra zincir yağı koyduk. Starterinde start sayesinde yaşlı kişiler kolayca değiştirebilir. Ayrıca bunda daha önce primer pompa vardı. Bu primer pompaların amacı bir tık daha erken çalışmasını sağlıyor. Daha yani ilk çalıştırmalarda primer pompası olanlar sıfırken ilk çalışmada biraz zor çalışır. Ama diğerlerinde kolay kolay çalışır diğerlerinde. Çünkü karbüratöre ilk defa benzin yakıt girecek. Bu şekilde işte, ama primer pompalılar hortumları, yani pompayı değiştirmeniz gerektiğinde veya hortumları değiştirmeniz gerekince size ek bir iş, yani hortumları değiştirmek, bazen bu motor amatörleri söküp komple ikiye ayırmanız gerekiyor. Boruyu değiştirmeniz gerekiyor. Ayrıca primer pompalı olanın benzin hortumunun giriş daha büyük oluyor. Bunu piyasada kolay kolay bulamazsınız. Ama primer pompasızları piyasada çok bulursunuz. Mesela Domax'ta benzin pompası yok. Hyundai'ların çoğunda yok. Başka Hangi motorlar? Akromej'de de yok. Birçok motorlarda yok. Çok nadir de olsa bazı motorlarda var ama bu motorlarda ben şikayetleri çok gördüm. Primer pompaların insanları ne kadar mağdur ettiğini, ustaları ne kadar yorduğunu gayet iyi biliyorum. Şimdi motorun testlerini yaptık. Zincir yağlaması da tamam. Zincir yağlamasını böylece görebiliyorsunuz. Zincir yağlamasını tamamlandı. Herhangi bir sıkıntı çıkmaması için bunun şey yapmamız, toplayıp yağını benzinini boşaltmamız gerekiyor. Kargoda biliyorsunuz kasaplar oluyor. Kötü davranıyorlar. Kargoları fırlatıyorlar sağa sola. Üzerinde kırılabilir yazmasına rağmen adam gibi davranmıyorlar. Oğlum yapmayın o işi, yapmayacaksınız. Kargoları düzgünce yerleştirmeyeceksiniz. Yapmayın. Çıkın gidin işten, ayıp ya. Her neyse işte bir de bu kasaplara karşı da kargo kolilerken kargo buna birilerinin önlem alması gerekiyor. Bu kasaplardan kurtuluş yok. Ayrıca kargoyu verdiğinizde bir kağıt imzalatıyorlar. Tüm sorumluluk bana aittir diye okutmadan sadece okudum anladımı imzalattırıyorlar ama onu imzalattıktan sonra kargolar sorumluluk almıyorlar. Yani işi sıyırması kolay. Tamam da böyle bir sistemi yaptınız. Ne de olsa şikayet gelmiyor. O çalışanlar daha pis davranmayacaklar mı? Daha kötü davranmayacaklar mı? O malları kötü atıp savurup atmayacaklar mı? Ayıp ya. O nasıl bir şey? Sen buraya yasa koyup da şöyle sorumluluk bana aittir diye kağıdı millete okumadıkları halde, bilmedikleri halde imzalatıyorsunuz. Nasıl bir şirket yönetiyorsunuz? Önce çalışanlarınızı adam gibi çalıştırın. Çalışanları kameralarla takip edin. Bakalım nasıl davranıyormuşlar. Neyse, bazen kolileri yırtıyorlar, bazen eziyorlar. Nasıl kasap davranıyorsalar bunlar PTT Bolat'tan bana geliyor ya da Aras Kargo fark etmez. Herhangi bir kargo örnek veriyor. Bunlar zarar gördüğünde bunu fabrikaya bindiriyoruz. Ama alırken de tutanak tutun diyor. Yani tutanağı koliyi açmadan tutabilirsiniz. Kolinin etrafı yırtılmışsa tutabilirsiniz tutanak ama bu durumda, bu konuda firmada Bizi mağdur etmedi. Bir de kargoyu alan müşterilerimiz mesela kargoyu aldın, kolide yırtık var ama bir eksik olup olmadığı görünmüyor. O zaman beni ararsınız, eksik varsa bana danışırsınız, onu hallederim. Veyahut motorda kırık varsa onu da halledebilir. Ama çok kötü bir darbe aldıysa o zaman da değişimini yaparız. Yani kötü, çok kötü bir ciddi bir kırık varsa, ciddi bir sorun varsa bunu değişim yapılır. Ama bu kaybolduysa veyahut küçük bir şey kaybolduysa onu karşılarız. Ama falan sadece para düşmedi, palanın tarafı yırtıksa bunda bir şey kaybolduğu anlamına gelmez. Şimdi biz bunu gönderirken iyi bir kolilememiz gerekiyor. Bana gelen bazı kolilerde tabii hasar görünüyor. Hasar, bunları bir şey yapmıyorum. Onları eksiklerine falan bakıyoruz. Kırık falan varsa fabrikaya bildiriyoruz. Neyse, öncelikle palayı yatay bir şekilde koyacağım. Bu kapağın içine koyup da koyacağım. Herhangi bir delme olmasın diye belki de böyle yapmalım gerekiyor. Şöyle yine. Burası daha kalın. Daha kalın. Buraya bir şey sarmamız gerekiyor. Ondan sonra altına koymamız gerekiyor, altına. Burada delme ihtimaline karşı buraya bir şey saracağız. Kasap kargolara karşı bir önlem almak gerekiyor. Bu kargo firmalar tüm sorumluluğu göndericiye yüklerse çalışanlarını asla ayar veremez. Asla bir düzen veremez. Ama kargo tercihi yapan kişiler o kargoculara o hesap verecektir illa. Yani hangi kargo iyi bir hizmet ederse, hangi kargo ürünleri sağlam gönderirse, hangi kargo adam gibi iş yaparsa o kazanacaktır. Evet, palayı en alta koydum. Şimdi motordaki yakıtları falan boşaltacağız. Benzini falan. Onu getirin. Temiz bez verin. Sileyim şunu.
Evet, şimdi kendileri sabitleyici yoktur diye mahmuzu biz taktık. Tabi mahmuz da risk oluşturur. Bunu da bantlamamız gerekiyor, sarmamız gerekiyor. Ama daha doğrusu mahmuzlarda kılıf olması daha iyi bir şeydir. Mahmuzlarda kılıf olması daha iyidir. Çünkü mahmuzlarda kılıf olursa ve ama mahmuzun da yerinde durması lazım. Yerinde durmazsa kılıf çıkar. Kılıf etraftaki koliyi falan delebilir. Delme riski olabilir. Tako testini yaptık. Bazı motorlarda ayar istiyor. Bazı motorlarda gerçekten ayar istiyor. Ama bunda hiçbir ayar istemedik. Ayarları güzel çıktı. Allah'a şükür pek uğraşmadık ama yine de gönderici için herhangi bir mağduriyeti olmasın diye testler falan yapıyoruz. Bant ver bana. Siyah bant. Evet.
Evet, burada paranın bu girişleri de zarar verebilir kolye. Bunu da kapatmamız gerekiyor. Genelde şey kapağı ver, kapağı. Para kapağı. İşte burada böyle yine kapatırsa buranın delme şey olmaz, delmek gibi bir tehlike olmayacaktır. Evet, zincirini koyuyoruz. Zincirini. Defteri nerede bunun? Defteri. Ondan sonra üzerine yazacağız zaten. Bunun kadar tornavidası, bucu anahtarı. Alyan anahtarları, bu alyan anahtarları biraz uzundu. Bunları kısalmış, kısalmış. Daha önceki de uzundu. Yani bunlar güzel olmuş. Bunlar E'de kalınlaşmış. Daha önceki E inceydi, kalın olmuş. Neyse. İçeriklerini tamam doldurduk. Ne numarası? Şey numara. He. Yani sen numarayı. O neydi? Hava vurdun.
Yok.
Bu he. Tamam değil mi? Tamam.
Kaç bu?
622 400 678
870.
878. Tamam.
Evet. Böylece kolinin içeriği bu şekilde işte buradaki fren kolu tam kapağın üzerine geliyor. İnşallah kasaplar zarar veremez. Her koli göndermede kasapların yani rehavete kapılıp da yani böyle bir sözleşme yaptırsalar, mesela gönderirken bir kağıt imzalayıp tüm sorumluluğu göndericiye yükleyip gönderseler, bundan sonra çalışanlar hiçbir sorumluluk almazlar. 10 metreden 20 metreden kargolar savrurlar, atarlar. Böylece kargolar zarar verebilirler. Ama yine de bu kolilere böyle bir risklere, mesela pala delmesine karşı, bir de pala cıvataları delmesine karşı bir iyi önlemi tabii ki göndericiler önlem almalı ya da marka sahibi önlem almalıdır. Şimdi de bunu iyi bir bantlayalım buradan beri. Onun muydu o motor?
Benim.
Böylece koliyi hallettik. Kargo sahibine teslim edeceğiz. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.